Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir video ile karşınızdayım.
Andolsun ki Sinan'ı geri getireceğim.
Bugünkü video konumuz Tozkoparan İskender dizisindeki Sinan karakteri.
Sözüm neyse halledeceğim. Neler yapabileceklerini bilmiyorsun İskender. Benden haber.
Sinan gidecek mi? Sinan zarar görecek mi? Babası Sinan'ın neden götürmek istiyor?
Söylemeden bu odadan dışarı asla çıkamayacaksın.
Hepsinin cevabı bu videoda. Sonuna kadar izlerseniz tüm cevapları öğrenebilirsiniz.
Kuzgun. Kim ya kuzgunlar?
Evet, Sinan son zamanlarda kuzgunlar yüzünden birçok sorun yaşamıştı. Özellikle Tozkoparan dizisinde Sinan ve kuzgunlar arasında sürekli bir savaş hali söz konusuydu ve Nevzat yani babası da kuzgunlardan biriydi.
Kopyacı bu odaya gelip itirafta bulunmazsa hepiniz sıfır alacaksınız. Hayır baba, anlamıyorsun. Başka bir okula
Fakat Tozkoparan dizisinin final bölümünde Nevzat karakteri artık kuzgun değildi.
İstemiyorum. Ben buraya Sinan kardeşimi almaya geldim. Ne olur izin ver bu işin üstesinden geleyim.
Yani o da Tozkoparan olmuştu ve kuzgunların varlığı Sinan için sorun
Onu canım pahasına koruyacağım. Baba lütfen.
Evlat dedim.
teşkil ediyordu. Fikri Hoca kuzgunların geri geldiğini de söyleyince Nevzat durumdan iyice şikayetçi olmuş ve Sinan'ı korumak istemişti.
Kopyacı benim. Özür dilerim. Ben arkadaşlarıma onu geri getireceğime söz
Bu tabii ki de doğal bir durum ve bu durumu anlayışla karşılıyorum ve babası da kuzgunların geri döndüğünü öğrenince oğlunu korumak istiyor.
İstemiyorum. Ben buraya Sinan kardeşimi almaya geldim.
Daha doğal bir durum yok.
Ne olur izin ver bu işin üstesinden geleyim.
Bence Sinan diziden ayrılamayacak ve Temrenli'yi terk etmeyecek.
Onu canım pahasına koruyacağım. Baba lütfen.
Evlat deselim.
Çünkü fragmanda görüyoruz ki İskender Nevzat ile konuşuyor. Onu ikna etmeye çalışıyor.
Hoşça kalın.
Büyük ihtimalle de başarılı olacak.
Andolsun ki Sinan'ı geri getireceğim.
Bunu bir sonraki hafta hep beraber göreceğiz.
Ve sözüm neyse halledeceğim. Neler yapabileceklerini bilmiyorsun İskender.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Benden haber.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Kopyacı bu odaya gelip itirafta bulunmazsa hepiniz sıfır alacaksınız. Hayır baba, anlamıyorsun. Başka bir okula